Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısı sekiz milyona yaklaştı ve ne yazık ki herkes gerekli ekonomik okuryazarlığa sahip değil, en azından şimdilik. İşte bazı spekülatör ve manipülatörler de kandırmak için kendilerine bu kitleyi hedef seçti. Yöntem yatırım tavsiyesi değildir bahanesi altında yükselecek hisse önerisi. Sermaye Piyasası Kurulu da hem halka arzcıları uyardı hem de sosyal medya hesaplarından hisse önerisinde bulunanları. Tespit edilen hesaplar kapatılacak, elde edilen kazanç cezasız kalmayacak.
Sosyal medyadaki köprü altı yatırımcı e, şapkası takmaya çalışanların oyunlarına geliyorlar.
Al ya da sat gibi sözüm ona tavsiyelerle harekete geçiyorlar. Hisseyi dalgalandırıyorlar. Ancak borsa uzmanları sosyal medyada uzman kisvesiyle hisse öneren hesaplara karşı uyarıyor.
Herkes bu işin içinde. Herkesin bu ilgisini de nasıl farklı değerlendiririm, e, kendi lehime çeviririm diye maalesef e, birileri çıktı.
Kimse kimseye oturduğu yerden sosyal medya üzerinden iki lirasını dört lira yapmaz. Bunların tamamı düzendir, tamamı oyundur.
Son dönemde borsaya artan talep özellikle sosyal medyada hisse tavsiyesinde bulunan manipülatörlerin iştahını kabartıyor. Yaklaşık sekiz milyon yatırımcı bunlara karşı dikkatli olmalı.
Her ne kadar yatırım tavsiyesi değildir diye üst başlık koysalar da sürekli al sat şeklinde yatırım tavsiyelerinde bulunuyorlar.
Kısa vadede kendilerine bu şekilde bunu diyerek yırttıklarını düşünüyorlar. Fakat bununla alakalı düzenlemeler de yolda.
Hiçbir uzmanlığı olmadığı halde zenginlik vaat ederek hisseler hakkında yanlış yönlendirme yapan sosyal medya hesapları incelemeye alındı. Bu gibi hesapların kapatılması dahi gündemde.
Bu işin uzmanlarından destek almaktan başka çare yok. Özellikle aracı kurumlar var bunun için. S P K lisanslı.
Sosyal medyadaki tehdit asılsız borsa yorumlarından ibaret değil. Aslı astarı olmayan binlerce bilgi, yorum, video platformlarda cirit atıyor. Amaç kullanıcıları ilgi alanlarına göre tuzağa düşürmek.
Sosyal medyada bazen bir videoyla ya da bir haberle sizi tahrik ederek yorum yapmaya zorlayanlar olabilir. Ama buna dikkat edin çünkü sonunda cebinizden binlerce lira çıkabilir.
Ülkemizde kendisine hakaret edilince mutlu olan insanlar var.
İşin bir de hukuki boyutu var. Toplumun sinir uçlarına dokunan yayınlar kullanıcıları hakaret suçuna sevk ediyor. Derken sacın diğer ayağındaki avukatlar devreye giriyor.
Hakaret işlemi gerçekleştikten sonra avukatları aracılığıyla tek tek tespit ediliyor. Bundan sonraki süreçte hakaret eden kişilerden ciddi manada para talebinde bulunuluyor.
Bunu yapan milletvekilleri, bunu yapan sanatçı olduğunu söyleyen insanlar da var ülkemizde.